Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda Lionel Messi'yi Barcelona'nın başına teknik direktör olarak koyuyoruz ve en kısa sürede maksimum 2 sezonda Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu kazanmaya çalışacağız. Lionel Messi'yi antrenör yaptıktan sonra bakalım Barcelona eski günlerine, Messi'li günlerine dönebilecek mi? Hep beraber bunu göreceğiz. 159 milyon euro gibi bir transfer bütçemiz var. Satışlarla bu daha fazla artacaktır. Bir sezonda en fazla 3 gelişim planı hakkı verebileceğiz dostlarım. Devre arasında transfer yasak olacak ama göndermek yasak olmayacak. Bütün bilgileri de verdiğimize göre artık videomuza geçelim. Görüyorsunuz Messi'nin yüzünü aşırı benzettik ve basın toplantısına çıktık. Messi artık ait olduğu yerde kendi yuvasında antrenör. Taktiksel vizyonumuzu tabii ki beraber belirleyeceğiz dostlarım. Barcelona demek, tiki taka demek. Messi bunu çok iyi biliyor. Kendi zamanında oynadıkları gibi bir oyun istiyor Barcelona'da. O yüzden tiki taka seçeceğiz. Messi yardımcı antrenörlerini de kendi arkadaşlarından seçti. Yolumuza devam edelim. İlk 11'imiz bu şekilde dostlarım. Barcelona zaten yapılanmaya giden bir kulüptü. Genç isimleri kadrosuna monte etmeye başlamıştı bildiğiniz gibi. Bu kadroya tecrübeli isimler katmaya çalışacağız. Daha iyi yerlere getirmemiz, Şampiyonlar Ligi'ni ilk iki sezonda almamız için biraz daha tecrübe gerektiren bir kulüp olmuşuz. İlk 11'den birkaç ismi yedeğe atacağız. Onun haricinde kadromuz bence gayet güzel. Şimdi gidelim kadro merkezine, transfer merkezine oyuncularımızı ekleyelim. Yolumuza öyle devam edelim. Christensen'i transfer listesine eklememiz gerekiyor. Evet, 27 yaşında 83 overall. Belki iyi bir yedek olur ama finansı da gayet iyi. 38 milyon euro bize iyi bir para kazandıracaktır. Ansu Fati'yi geri çağırmam gerekiyor. Buradan onu öyle transfer listesine ekleyeceğim. Daha fazla para kazandırsın. Yine Martinez de aynı şekilde yaşlı bir isim. Sergi Roberto yaşlı bir isim. Romeo yaşlı bir isim. Yani yaşlılardan kurtulmamız gerekiyor. Daha iyi yerlere gelmemiz gerekiyor dostlarım. Gavi burada 18 yaşında, 83 overall'da, piyasa değeri ise 68 milyon euro, yani yüksek bir rakam. Gavi'yi satmak belki hata olabilecektir. Yani böyle düşünenleriniz olacaktır. Ama 2 sezon rebuild çektiğim için Gavi'nin 85'e 86'ya gelmesi zaten 2 sezon olacaktır. O yüzden onu şimdi transfer listesine ekliyorum ki daha fazla, daha iyi oyuncular alabileyim. Ve Christensen takımdan ayrılıyor. Teşekkür ederiz kattığın her şey için. Pedri için çok iyi bir teklif aldım. Bu teklifi aslında reddedecektim ama ben Pedri'nin oyunda verim olarak çok etkili olduğunu düşünmüyordum.
Ve bu teklif de çok iyi olunca sattım arkadaşlar. Ve Pedri'yi de 190 milyon euroya Manchester City'ye sattık. Gayet iyi bir para dostlar, görüyorsunuz. Oyunda bize A verdi. Görüşürüz Pedri'ye. Gavi'ye de çok teşekkür ediyoruz. Ona da gerçekten iyi bir teklif geldi. Görüşme yaptık ve daha da arttırdık. Kendine iyi bak Gavi. Kazandırdığın parayla daha iyi isimler alacağımızdan eminiz. Transfer bütçemiz 522 milyon euro dostlarım. İnanılmaz bir paramız var. Bu parayı çok iyi değerlendirmeliyiz. Kadromuza beraber geçelim. Bu kadronun çok net bir orta sahaya, çok net bir sol kanata ihtiyacı var. Skora katkısı olan kanat ve orta saha bizi gerçekten iyi yerlere taşıyacaktır. Yedeklere de birkaç hamle yapmamız gerekiyor. Ben hemen transfer planlamasını yapayım ve devamında sezonumuza geçelim. Sol kanatımıza Napoli'den Kvaratskheliya'yı getireceğiz dostlarım. Bildiğiniz gibi lakabı Kravadona olan bu oyuncu oyunda da verimli ve Barcelona'ya da inanılmaz katkı sağlayacaktır. Bizlere hayırlı olsun. Orta sahamıza ise oyunu çift yönlü inanılmaz oynayan 86 overall'da olan Nicola Barella'yı transfer ettik. Barella da bize hayırlı olsun. Sağ bekimizde Cancelo vardı bilmiş olduğunuz gibi. Cancelo'yu sola, sağ beke ise Trent alacağız. Pas oyununa, tiki takaya en çok yakışacak isimlerden birisiydi. Asist katkısı da çok fazla olan bir isim. Bizlere tekrardan hayırlı olsun. Transfer geçmişine geldik şimdi dostlarım. Muazzam bir transfer dönemi geçirdik. Paramızı kuruşu kuruşuna harcadık. Önce Alonso'yu gönderdik, Christensen'i gönderdik, Pedri'yi gönderdik, Roberto'yu gönderdik. Sonra orta sahaya bana çift yönlü sağlam bir isim lazımdı. Nicolo Barella'yı aldık. Gavi'yi gönderdik. Trent'i aldık sağ bekimize, sol beki Cancelo'yu attık. Bize hem asistler hem sağlam defans yapan bir bek lazımdı. Romero'yu getirdik. Messi'nin kankisi, yedek stoperimiz. Emiliano Martinez'i getirdik. Messi'nin kankisi, yedek kalecimiz. Alvarez'i getirdik. Messi'nin kankisi, yedek santraforumuz. Sol kanatımıza Kvaratskheliya'yı aldık. Sağlam bir isim. Bu oyuncuyu gönderdik ve McAllister'ı aldık arkadaşlar. Alejandro Balde'yi verdim. Orta saha yedek. Yine Messi'nin Arjantin'den kankisini getirdim. Şimdi hemen kadromuza hep beraber geçelim. İlk sezonda bu kadroyla mücadele edeceğiz. Kvaratskhelia sol kanatta, Lewandowski santraforda, Rafinha sağ kanatta. İleri üçlümüz iyi üçlü. Orta sahamız İlkay Gündoğan, Frenkie de Jong, Nicola Barella. İlkay burada defansı toparlarken bu iki isim hücumu aktaracak. Sağ bekimiz Trent, hem asistler hem iyi bir defans yapıyor. Araujo ve Konde gayet iyi isimler. Sol bekimiz ise Cancelo. Kalede de Ter Stegen var. Yedeklerimiz de bu şekilde dostlarım, görmüş olduğunuz isimler. Bu kadroyla ilk sezon mücadele edeceğiz. Hemen gelişim planlarımızı verelim. Devamında takvim ekranından beraber Ocak 1'e simulate edelim. İlk gelişim planımı Kvaratskheliya'dan yana kullanacağım ve ona yardımcı kanat oyuncusu vereceğim dostlarım.
Paslarının gelişmesini istiyorum ki asiste daha fazla katkı yapsın. Lewandowski'yi daha fazla beslesin. Rafinha'ya da açık oyun kurucu vereceğim. Onun da hem görüşü hem pasları hem de şutları biraz daha gelişsin. Çünkü sağ kanattan da sol kanattan da Lewandowski'yi iyi beslersek zaten santraforumuz sağlam bitirici. Gollerimiz daha fazla olacaktır. Üçüncü gelişim planı hakkımı da topla oynayan defans vererek Kounde'den kullanıyorum dostlarım. Bu arada görüyorsunuz parayı kuruşu kuruşuna harcadım. 0 haftalık 0 mevcut bütçe. Hemen takvim ekranına gelelim. Buradan Ocak 1'e hep beraber simüle edelim. Bu arada eğer ki ilk sezonda kazanırsak Şampiyonlar Ligi'ni ikinci sezona geçmeyiz. Ama bakalım neler olacak. Zorlu bir sezon bizi bekliyor. Ve Getafe mücadelesiyle başladık. 4-1 yendik Getafe'yi. 3-2 yeniyoruz Cadiz'i. Villarreal zorlu bir ekip. 2-1 yendik. 3'te 3 gayet iyi. 4 attık Osasuna'ya. Real Betis geliyor şimdi. Betis'e 3-1 yeniliyoruz. Antwerp 2-1 yendik. Betis'e yenilmemiz biraz düşündürdü. Sevilla'ya berabere kaldık. Porto'yu geçtik dostlarım. Evet, bir mağlubiyet bir beraberlikle ilerliyoruz şu an. Galibiyetler yerinde. Real Madrid puan verdik. 3 almadık ama en azından yenilmedik, öyle düşünelim. Shakhtar'ı falan yendik. Şampiyonlar Ligi'nden çıktık. Ligde de iyi ilerliyoruz şu an. Şu anlık memnunum takımdan. Galibiyetler, Atletico Madrid'i yenmemiz önemliydi. Antwerp geldi şimdi. 2-2 berabere kaldık. İlkay ödül almış, görmüş olduğunuz gibi iyi mi oynuyor acaba? Derken Almeria'ya yenilmişiz. Yeni fark ediyorum. Çıkalım hep beraber. Önce bir kadromuza bakalım. Kadromuz ne durumda? Evet, herkes oynuyor. Herkes artı. Kvaratskhelia yükselmiş. Rafinha yükselmiş. Beklerimiz zaten sağlamdı. Stoperlerimiz de aynı şekilde. 85 altı bir tane bile oyuncumuz yok. Gayet iyi. Merkeze gelelim. Buradan puan durumu. Ligde lideriz şimdilik. 41 puanımız var. Peşimizde Atletico Madrid 1 puan geride. Çok riskli bu. 13 galibiyet almışız. 2 beraberlik, 3 mağlubiyetimiz var. En çok gol atan takımız. En az gol yiyen takım değiliz. Atletico gibi bir takım sürekli defans oynuyorken bizim 2 gol fazla yememiz çok da önemli değil açıkçası dostlarım. Süper Kupa'da yarı finalde başlıyoruz. Osasuna rakibimiz. Copa'da Espana'da Valencia ile oynayacağız son 32'de. Şampiyonlar Ligi'nde ne yapmışız? Birinci çıkmışız ve Lazio ile eşleşmişiz. Grup aşamasına geldiğimiz zaman 5 galibiyet, 1 beraberlik var. 14 gol atmışız. Gol sayımız gayet iyi. 7 gol yemişiz. 7 averajla 16 puan almışız dostlarım. Yani iyi bir yarı sezon geçirmişiz diyebilirim. Baktığımız zaman yani her yerde iyiyiz ama kötüye düşme ihtimalimiz var. Bu beni çok düşündürüyor. Hani bir değişiklik gidemiyoruz zaten. Transfer yapmamız yasak. Sadece oyuncu gönderebiliyoruz devre arasında. Bakalım bir devam edelim. Takvim ekranına gelelim şimdi. Buradan ilk Şampiyonlar Ligi maçımıza ilerleyelim.
Ligde her bir puan kaybı gerçekten derinden üzecektir bizi. Osasuna bizi yendi bu arada Süper Kupa'da. Ligde de bir puan aldı. Barcelona'da yeniyor bizi, pardon. Real Madrid'de yendi bizi. Yani birkaç kötü gidişat gördüm. Ligde puan vermeyelim. Ligi alalım. Ve 2-0'da Celtic'i yendik. Şampiyonlar Ligi maçımıza doğru geldik şimdi dostlarım. Yani hedefimiz Şampiyonlar Ligi'ni almak, evet, ama ligde de yani bir şeyler başarmak istiyorum. Messi ile kendi ligimizi. Çünkü burası Messi'nin ligidir dostlarım. Topu ayağına aldığı zaman en az 4-5 çalım atar ve golünü atardı, hatırlayın. Geldik Lazio maçımıza. Rakibimiz standart bir şekilde 4-3-3 oynuyor. Kadroları tabii ki de bizimkinden iyi değil. Şöyle göstereyim bizim kadromuzu. Sakat var mı? Yok. Keskinlikleri düşük olan isimler var. Onları birazdan ben ayarlarım. Antrenman planından keskinlik veririm. Şöyle hızlı simulate edelim ilk maçımızı. 5 atıyoruz. Kounde, Kvaratskhelia, McAllister, Rafinha, herkes saplamış. 8 şutumuz var, 7 fırsatımız var. 5-2 yeniyoruz Lazio'yu. Takımın bir antrenman planında değişikliğe gideyim. Hemen takvim ekranına beraber dönelim. Antrenman planımızı da ayarladık. Arada bir Atletico Madrid maçı da var, görüyorsunuz Şampiyonlar Ligi'nden sonra. Fire vermeden ilerlememiz lazım. 3 attık, 2 attık. Geliyor şimdi Mallorca. 1-0 yeniliyoruz. Bu çok riskli oldu bizim için. Bakamıyorum da yani. Aşağıya düşmüş görüyorsunuz ligde. Verdik mi acaba sıralamayı? Rakibimizin kadrosunu biliyoruz. Şu maçta yedeklere gidebiliriz arkadaşlar. Hemen ayarlayayım. Yedek ağırlıklı çıkıyoruz. Umarım elenmeyiz. Hızlı simulate edelim. 3-2 yeniliyoruz. Hiç önemi yok. Yedeklerimiz oynadı. Fırsatımız bizde. Toplu oynama bizde. Ve son 16'dan çeyrek finale doğru ilerledik. Ferran Torres atmış golünü. Cristian Romero atmış golünü. Yedeklerimizin de dinç durması gayet iyi. Kovulmamak adına buradan genç isimler alıyorum. Çünkü kovulursak sıkıntı olacaktır. Hemen hepsini A takıma yükseltelim. Yani biraz sonra kadroda görürseniz bu isimler ne diye bana sormayın diye söylüyorum dostlarım. Şimdi takvim ekranından şöyle bir 22'sine doğru gelelim. Atletico Madrid maçı çok önemli. 4 atıyoruz ikinci sıradaki takıma. Gayet iyi. Bakalım Şampiyonlar Ligi rakibimiz Manchester City olmuş. Hiç önemli değil. Korkmuyoruz City'den. 2-1 yendik ligde. Geldi şimdi City maçı. Kadromuz yorgun değildir umarım. City'nin kadrosu Haaland, Foden, Bernardo Silva. Bizim oyuncumuz Pedri orada görüyorsunuz. Yani City'nin kadrosu iyi. Hatta bayağı iyi. Gvardiol'u falan almışlar. Santra'ya gelelim.
Kadromuz yorgun değil. Evet, İlkay biraz overall'ı düştü 84'e. Ona bir sonraki sezon gerçi bir şeyler çekeriz ama belki bu sezon kazanacağız Şampiyonlar Ligi'ni, onu bilmiyoruz. Bizim kadromuzda da Kvaratskhelia 90'a kadar yükselmiş. Muazzam ilerliyoruz. Hızlı simulate edelim ilk maçımızı. 1-0 yeniliyoruz. Ortada dönmüş oyun. Haaland 80'de atmış golünü. Yani ne yapabiliriz ikinci maça düşüneceğim. Bakalım hemen ikinci maçımıza geçelim. İkinci maçı kazanmamız lazım. Aradaki lig maçına hele hele hiç puan vermememiz lazım. 2-0 gayet iyi. Yani bakalım kadrolarına. Ansu Fati santraforlarında yine bizden bir isim ama bize dalga mı geçiyorlar? Biz Barcelona'yız. Yani bakalım Barella yorgun. Yeneriz ya, biz Barcelona'yız. 4-2 yeniyoruz uzatmalarda. Manchester City, sen bizimle dalga mı geçiyorsun Haaland'ı oynatmayarak? Belki sakattır, belki cezalıdır bilmiyorum ama ikinci maçta yeniyoruz Barcelona olarak. Biz Manchester City'yi ezip geçiyoruz, hatta yenmeyi bıraktım, eziyoruz. İlkay atmış, Lewandowski atmış, İlkay hat-trick yapmış, İlkay Gündoğan. Eski takımını acımıyor. Yarı finalde rakibimiz Dortmund oluyor. Bizden güçsüz bir ekip. Real maçı var. 1-1 berabere kalıyoruz. İki maçta da 1-1 berabere kaldık Madrid'le. Geldi şimdi Dortmund ilk maçımız. Kadrolarına bakıyorum. Evet, yani klasik Dortmund'un kadrosu. Yaşlı isimleri var. Sağ beke Reece James'i almışlar Chelsea'den. Bizim kadromuzda yorgun argın var mı? Herkes gayet iyi. İlkay biraz yorgun. Normal hat-trick yaptı. Yoruldu oyuncumuz. Hızlı simulate edelim. 1-0'da burada kaybediyoruz. Yani bir kere de şurada ilk maçta biz kazanalım ki biraz daha rahat gidelim ikinci maça. Çıkalım. İkinci maça geldik. Yani Barcelona olarak City'yi ezdik geçtik. Yine ilk maç 1-0 yenilmiştik ama Dortmund daha düşük bir takım, yani yenmek zorundayız. Şöyle bir hızlı simulate edelim. Penaltılarla geçiyoruz burada da. 5-4 toplam skorda. Neler olmuş bir bakalım. Lewandowski atmış, Rafinha, Kvaratskhelia, Lewandowski, neler olmuş bu maç, kaç kaç bitmiş? 5-5 bitmiş toplam skorda dostlarım, görüyorsunuz çok zevkli bir maç geçmiş. Çıkalım şimdi şöyle, yarı finalde eledik biz Dortmund'u, finaldeki rakibimiz bizim ligden Real Madrid oluyor arkadaşlar. Gelelim o zaman şöyle Real Madrid maçına doğru. Ligi de vermek istemiyorum bu arada. Ligdeki puan durumu ne bilmiyorum ama bayağı kazandık.
Evet ve geldik, çattık. Şampiyonlar Ligi finaline giriyoruz dostlar. Kadrolarına bakıyoruz. Joselu, Ferguson, yani iyi bir kadroları yok. Bruno Fernandes'i çekmişler. İyi bir transfer. Benim kadromdan daha kötü kadroları arkadaşlar. Bizim kadroya bakalım. Yani muhteşem görmüş olduğunuz kadro. O zaman geçelim ve maçımızı biz oynayalım.
Something very special indeed to make it to a UEFA Champions League final.
Şampiyonlar Ligi finaline Messi'li Barcelona başlıyor. Bakalım Messi ilk senesinde kupa kazanabilecek mi dostlarım?
Now these two teams are intent upon tasting glory.
Bu arada gerçek hayatta da uzun zamandır El Clasico yarı finali veya finali görmüyorduk Şampiyonlar Ligi'nde.
Welcome to the showpiece event on the European club calendar. Derek Ray here in the commentary position, joined tonight for live coverage by Stuart Robson.
Bilenler bilir, geçmişte sürekli bu ikili oynardı bir yerlerde.
It's Barcelona taking on Real Madrid.
Haydi bakalım maçı biz kazanalım.
Well, just look at the quality down there.
Kurtulabilir mi? Çıkarttı pasını De Jong, verdi Leva'ya. Leva vurdu. Courtois neyi çıkarttı öyle Courtois?
And nicely parried away.
Garcia orta vurdu Joselu.
Cross towards that
Ter Stegen çok rahat.
real challenge. Oski to have a big say in the proceedings today.
De Jong kurtulabilir mi Rüdiger'den? Kurtuldu De Jong.
Well, Derek,
Oh, hang on, Stuart, it's a chance.
Çevirdi. Leva vurdu. Leva ve gol! Lewandowski! 1-0 önde Barcelona dostlarım. Frenkie de Jong muazzam koştu. Aldı önüne. Verdi Leva'ya. Plase ve gol. Real Madrid üzgün.
well, here's the replay. He's done really well to get his head up and pick somebody out of that cutback.
1-0 öndeyiz. Bakın De Jong iyi sürdü, verdi Leva'ya.
And then the strike from Lewandowski is absolutely devastating.
Lewandowski plaseyi yapıştırıyor ve Courtois uzansa da tutamaz bunu.
The keeper just couldn't react to the power of the shot.
Biz Lewandowski ile vurduğumuz zaman tutmanın imkanı çok yok oğlum.
What a goal that is.
Az önce kurtardın, bunu kurtaramazsın. 1-0.
On to Bruno Fernandes.
Fernandes vuruyor. Ter Stegen.
Keeping it his job to begin with.
Rahat, çok rahat. İkinci yarıya değişiklikle giriyoruz. Biraz daha ofansif oynamak, 2'yi bulmak için Julian Alvarez'i aldık oyuna. Bruno Fernandes
Now is the time to go to the bench.
geliyor, vurdur. Bizde bir şut. Ter Stegen neyi çıkarttın öyle? Bakın Fernandes iyi vurdu, sekti. Ter Stegen boş kale, muazzam bir kurtarış görüyorsunuz. Heyecanlanmayalım da ne yapalım. Kunde geçti. Kunde'nin bek performansı var. Çevirdi Kunde, dokun Kvaratskhelia direkten dönüyor. Allah'ım 2-0 olsun, rahatlayalım.
Well, good effective pressure.
Rafinha önüne aldı gidiyor. Rafinha. Rafinha hızlı. Rafinha vurdu, Rafinha Courtois.
5 minutes left.
Kvaratskhelia gidiyor. Dokunabilir mi? Dokundu Cancelo'nun önüne. Cancelo. Çevir Cancelo, 2-0 Rafinha. Real Madrid'in umutları sönüyor. 87. dakika Rafinha. Messi kucaklıyor Rafinha'yı, görüyorsunuz. Sevinmeyelim de ne yapalım? Sevinmeyelim de ne yapalım? İlk sezonumuzda Şampiyonlar Ligi finalini kazanacağız. 88. dakika.
The ball rolling again.
Haydi daha sakin.
2-0.
Son 3-5 dakika dostlar. Uzun top attılar.
Additional minute.
Atsalar da ne olur? Valverde Ter Stegen tutmaya da devam ediyor ve Şampiyonlar Ligi şampiyonu Barcelona. Messi ilk sezonunda finali kazanıyor.
Taraftarlar bukta bu arada dostlar.
Well, just look at the emotions out there.
Sevinci görüyorsunuz.
Joy and relief on one side, despair and heartache on the other.
Takımın sevincini görüyorsunuz.
But we've got the right boys here.
Courtois üzül oğlum, üzül.
They fully deserved it on the night.
Aslanım Ter Stegen. Ve geliyor kaptan Ter Stegen. Selamlarını verdi. Ter Stegen aldı kupayı. Ve Şampiyonlar Ligi finalini Barcelona kaldırıyor. Barcelona Messi ile beraber eski günlerine döndü.
And you can feel
Şampiyonlar Ligi pozumuzu da veriyoruz.
Achievement for this club.
Takım olarak Barcelona Şampiyonlar Ligi şampiyonu.
And these are photos that are going to be cherished for a long time to come.
İyi bir yapılanma, iyi bir kadro, iyi bir antrenör. Tebrikler çocuklar. Şampiyonlar Ligi'ni kazandığımıza göre dostlarım. Şöyle çıkmışız zaten. Puan durumuna da bir bakalım. Ligde de şampiyonuz 92 puanla. Ligi de almışız. 38 maçta 29 galibiyet, 5 beraberlik, 4 mağlubiyet, 86 golle en çok gol atan takımız. 33 gol yemişiz, en az gol yiyen takımız. 53 averajla 92 puan yapmışız dostlarım. Heyecandan uçuyorum, yerimde duramıyorum. Süper Kupa. Burada yarı finalde elenmişiz. Copa de Espana. Burada da eğlenmişiz dostlarım. Hiç önemi yok. Hiç önemi yok nerede eğlendiysek. Şampiyonlar Ligi'ni zaten biz aldık biliyorsunuz. Gelelim oyunculara göz atalım. Villarreal'den En-Nesyri gol kralı oluyor. İkinci sırada bizden Lewandowski. Kvaratskhelia da 5. sırada gayet iyi. Asist kralı İlkay Gündoğan. Güvendik ona, tuttuk ve asist kralı oluyor. Ter Stegen de Şampiyonlar Ligi finalinin yıldızı, clean sheet kralı. Şampiyonlar Ligi'ne de bakalım. Şampiyonlar Ligi'nde Ter Stegen 6. sırada ama finali kazandırması bizim gözümüzde lider olduğunu gösterir. Asistlerde bizden De Jong 4 asistle ikinci sayılır. Çünkü birinci 5'ken diğerleri 4. Gol krallığında da Leva burada da iyi atmış. Lewandowski iyi verim yapmış yalnız dostlar. Çıkıp bir bakalım o zaman kadro merkezimize. Geldik. Ter Stegen 54 maçta 14 clean sheet çıkarmış. Lewandowski 35 gol 5 asist 40 verimle en verimli oyuncumuz oluyor. Ama ben Kvaratskhelia boşuna almadım. 24 gol 13 asist double double yapmış. 5 overall yükselmiş. 91 verimiyle 37 verime imza atıyor. Rafinha'ya da güvendik 17'ye 5. İlkay Gündoğan'a çok güvendik 13-13. Diğer verimler de bu şekilde dostlarım. Gayet iyi bir sezon geçirdik. İkinci sezonumuza geçmeyeceğiz. Çünkü amacımız Şampiyonlar Ligi'ni kazanmaktı. Ve biz bunu başardık.
Kutlamaları da izleyelim. Şampiyonlar Ligi artı La Liga. Lionel Messi mutlu, taraftar mutlu, biz mutlu. Videomuzu bitiriyoruz dostlarım. Görmüş olduğunuz gibi Messi en önde. Eğer ki videoyu izlerken keyif aldıysanız like atmayı, varsa farklı video fikirleriniz yorumlara yazmayı unutmayın. Kanalımız gelişiyor. Like atın, abone olun. Sizleri çok seviyorum. Benden bu kadar. Bizden bu kadar. Görüşmek üzere.